Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar, bugün size silah modu tanıtmak istiyorum. Bakın, görüyorsunuz silah modları. Bak, olta olmuş orada ya. Evet, tanıtacağım arkadaşlar. Ben göğüslerimizi ben göğüsleri aldım arkadaşlar. Ben beğendim bunlar. Koronavirüs. Koronavirüs kıyafeti. Anlatamadım ya. Evet, bugün arkadaşlar Minecraft'ı tanıtmak istiyorum size. Mod şu silah daha yumurta arkadaşlar. Saçma olmuş, çok saçma olmuş bunlar da. Boyalar arkadaşlar. Silahları görüyorsunuz, tanıtacağım size. Of, öyle ses çıktı ki arkadaşlar. İnanamazsınız. Mermi mi arıyorsun? Mermi şu an yerlerde arkadaşlar, görünmüyor. Evet, oyunu da tek atabilecek miyiz bakalım. Bakalım şimdi evimizi de tek. Evet arkadaşlar, nişancıyım. Görüyorsunuz. Domuzu da avladım. Yeter lan. Evet, gidelim arkadaşlar. Hepsini tarayacağız. Arkadaşlar, ben bütün silahları alıp geleceğim. Bütün silahları alıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz Minecraft'ımıza. Bak, şu mermiler beni gıcık ediyor. Gıcık. Gıcık ediyor. Bakayım şu an. Bu minimap haritası değil. Geber lan. Bakın yerlerde mermiler var.
Hop. Selamünaleyküm. Domuzcuk sen bir kötü hayvansın. Geber bakalım. İğrenç, ben bunu yemem lan. Niye verdiniz bana? Oğlum niye her şeyi veriyorsunuz lan? Geber lan. Gebertirim herkesi. Vaa, şımarmayın lan. Alın bakalım. Vaa! Minibeta. Bu silah modları çok güzel. Evet, koronavirüsten korunacağız arkadaşlar. Şöyle bir TNT modumuz var bir tane. Çakmağımızı da aldık. Arkadaşlar bunu yere koyuyorum bir tane. Kaçalım arkadaşlar, belki bu uzun olabilir. Bak bir tane daha koy, patlasın. Görüyorsunuz. Böyle bakın, görüyorsunuz. Maden maden açıyorlar. Bir tanesini patlat, zaten hepsi patlayacak. Görüyorsunuz abi bu kadar. Yani bu kadar iyi bir TNT falan bunlar. Hadi bakalım. Level'da hem kasıyoruz. Level'da şunu öldürebilecek miyim beni? Bu miniyi de öldürmek de zor ya. Gitti gitti de uzakta da. Gebertirim lan seni oğlum. Gebertirim oğlum seni. Ben buna sinirlendim artık ha. Yeter be, öl artık. Ölmüyor arkadaşlar. Bu seni bücürüden vuramıyorum. Yeter artık, yeter. Yeter, geber git. Yeter, gebertirim seni. Yeter. Ama sana mı vuramıyorum? Ben artık seni bundan gebertirim lan. Geber oğlum. Seni niye ben vuramıyorum? Çünkü mermiler eşlemiyor değil mi sana? Şimdi adam ol, şimdi adam ol. Bak bunlar da işe yarayacak şimdi.
Oo, bak bu silahı da aldım arkadaşlar. Nişan. Wow, vurdum. Aha. Arkadaşlar ben bu eşeğe bineceğim ya. Eşek. Gel bakalım, gel bakalım canım eşeğim. Gel bakalım, gel bakalım güzel eşeğim. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Niye almıyorsun lan beni? Eşeksin zaten. Al lan beni işinize. Lan baksana deri vereceğim, yer vereceğim. Ya sen beni almıyorsun eşek herif. Güzel bir al beni ya. Bak elimden alır bilmiyorsun. Niye almıyorsun lan? İşte benim güzel eşeğim geldi bak. Evet arkadaşlar. Güzel eşeğim geldi. Eşeğimi. Aha makas. Gel lan buraya eşek. Sen beni almıyordun değil mi? Arkadaşlar şu eşeği bir öldür. Şu eşeği bir patlatayım geleceğim. Evet arkadaşlar. Karşımda gördüğünüz üzere bir adam var. Bu adam bana bakıyor. Tipsiz ne lan? Seni bana pozlaştıracağım şimdi. Lan. Silah bana tutuyor. Sen kimsin de bana o silahı tutuyorsun lan? İndir o silahı. İndir. Tamam abi indiriyorum. Tamam indirdim. At eşyaları at. At. Tamam atıyorum, attım, atıyorum. Bir daha almayacağım abi. Atıyorum. Görüyorsun abi bütün eşyalarını sana attım. Daha bir şey ister misin? Hayır. Tamam. Şimdi iyi. Tutayım tamam. Tamam polise gideceğim ben. Arkadaşlar bu adam eşyalarımı aldı. Ben bunu nasıl geberteceğim? La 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 la.
Kaldır. Ben ne görüyorum lan? Ne oluyor? Görüyor musunuz? Ne var burada? Yok patlamaymış. Seni ben elimde görmeyecek miyim bir daha? Geberin. Görüyorsunuz adamı öldürdüm arkadaş. Aa, adam çıktı. Koydum bir daha. Eline silah vereyim mi arkadaşlar? Hangisiydi lan bu adamın? Silahı buydu. Evet, burada ateşlenecek misin bana dostum? Kimsin oğlum sen? Tutarım bu silahı sana. Mermisini sonra tutarım. Ay ben bilemem. Tamam tamam tamam, kalkın kalkın. Oo, sıkacağım mermiyle kafa. Bakalım zombi gelirse sana sıkar, görürsün. Görürsün şimdi. Sen şimdi görürsün bana o ateşlenmeyi dostum. Ha, bir de adam gibi de. Bak bak dostum, bu elimdekini görüyorsun değil mi? Evet görüyorum, ne yapacaksın? Bunu görüyorsun değil mi lan? Bunu görüyorsun ha, değil mi? Bak sen bu elimdeki silahımı görüyorsun. Görüyorum lan, ne yapacağım? Ha, görüyorsun değil mi? Ne yapacaksın? Evet arkadaşlar, bu kadar. Burada bu kadar biter arkadaşlar. Bu kadar yeter arkadaşlar. Görüşürüz.